Açıyor mu? He?
Ha işte. Bak gülmeye başladı.
Bak bu bitti. Gel buraya. Birazcık güven lan. Hep mi kandırdılar seni? Tamam. Dur bakayım. Tamam. Getir.
Ben bilmiyorum. Ne diyor ya? Ama ah.
Azıcık yandı. Değil mi? Ama acımadı. Isındı. Konuş konuş, sesli konuş.
Siz konuşuyor.
Hı? Duymuyoruz ama videoda. Elim acımadı ama azıcık ısındı diyeceksin. Kaç yaşındaydın sen?
Yedi.
Yedi. İyi. Hadi bakalım. Dört tane vardı. Dördünü hallettim.